Özgürlükten bahseden bir çağda yaşıyoruz. Her yerde zincirlerin kırıldığı söyleniyor. Ama hakikat bambaşka. İnsanlık altın zincirlerle süslenmiş bir zindanın içinde. Modernite bir cennet vaat etti. Ama kalplere cehennemin dumanını üfledi. Bugün meydanlarda özgürlük şarkıları söyleniyor. Ama kalplerin derinliklerinde esaretin çığlığı yankılanıyor. Sormak lazım, bu mudur özgürlük? Yoksa özgürlük dedikleri şey köleliğin en katmerli hali mi? İnsanlık putlarını değiştirdi sadece. Taştan heykeller yıkıldı ama putlar yeniden kuruldu. Artık tavaflar kutsalların etrafında değil, kariyerlerin, paraların, ideolojilerin etrafında ediliyor. Kutsal olan Allah'ın evi değil, piyasanın kalbi sayılıyor. Secdenin huzuru unutuldu. Artık alınlar toprağa değil, markaların logosuna kapanıyor. Bir zamanlar ateşe atılan İbrahim'in karşısında putlar vardı. Bugün insanlık ateşe kendi elleriyle koşuyor ve kalp Rabbini anmaktan uzaklaştıkça paramparça oluyor. Her parçası bir sisteme, bir tutkuyla satılıyor. Modernite insana sürekli fısıldıyor. Daha hızlı ol, daha çok kazan, daha çok tüket. İnsan ise bir koşu bandında yürüyen bedene benziyor. Koşuyor, ter döküyor, yoruluyor ama hiçbir yere varmıyor. Kalabalıkların ortasında büyük bir yalnızlık hüküm sürüyor. Binlerce bağlantı var ama tek bir dost omzu yok. Gökdelenler yükseliyor ama ruhun viraneleri hala tamir edilmiyor. Modernite sadece bir kültür değil, bir düzendir. Demokrasi deniyor, insan kandırılıyor. Laiklik deniyor, din hayattan sürülüyor. Kapitalizm deniyor, insan paranın kölesi haline getiriliyor. Bize özgürlük diye sunulan şey aslında görünmez zincirlerden ibaret. Bugün dünyayı yöneten sistemler insanı Rabbinden kopardı. Onu tüketen, harcayan, bitmeyen bir piyasanın kölesi haline çevirdi. Ama İslam sadece bir inanç değildir. İslam bir hayat nizamıdır. Allah'ın hükmünü hayatın merkezine koymaktır. Ve gerçek özgürlük şuradadır. Allah'tan başkasına boyun eğmemekte. Kalp Allah'ın zikrinde huzur bulmak için yaratıldı. Kur'an şöyle der. Ele bi zikrillahi tatmainnul kulub. Kalpler ancak Allah'ı zikretmekle huzur bulur. Ama modernite kalbin susuzluğunu gidermiyor. Aksine daha da artırıyor. Susuz bir adama tuzlu su içirmek gibi. Ne kadar içerse içsin daha çok yanıyor. Eşya doyurmuyor, vitrinler yetmiyor, hız beslemiyor. Çünkü kalp Rabbini anmadan doymuyor.
Modernite insana zincirler sundu. İslam ise hürriyet. Asıl özgürlük Allah'tan başkasına boyun eğmemekte. Evet, tekrar ve tekrar haykırılması gereken hakikat budur. Asıl huzur secdede, sessizlikte, asıl diriliş ise ümmetin yeniden ayağa kalkışında. Modernitenin zindanlarını parçalayacak olan Allah'ın nurudur ve kalpler ancak onun zikriyle, insanlık ise ancak onun hükmüyle huzura kavuşacaktır. Kardeşim, eğer bu sözler kalbine dokunduysa sen de düşüncelerini yorumlara bırak. Belki senin kelimen başka bir kalbin zincirini kırar ve bu yolculukta yanımda yürümek istersen kanala abone ol. Çünkü burada modernitenin gürültüsünde hakikati arayan bir yol arkadaşlığı kuruyoruz. Selam ile.